Yıldızlar kayar, sensin ilk dileğim. Gözyaşım akar, sende hep düşlerim. Yandırma beni, yandırma beni. Anlat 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 anlat, gel de gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Ruhum ruhuna bağlı ruhum, bu Leyla'ya ben Mecnun'um. Bu aşkın sonu acı da olsa kaderine razı bir kul. Ne gece ne gündüz, çık da düşlerim kalsın bana. Kalbime özgürlük yok kaldı hep mahkum sana. Sensizliktense razıyım ben böyle bin yaraya. Ay, yarala beni, yarala sen yüreğimi. Olur da belki bir gün seversin beni. Yarala.